Başladı işte. Bunu aldıktan sonra bunu bir aldık. İşte ben hemen mesela ilk aradığım kişi Şirvan'dı falan. Üç gün sonra Damla'dan haber geldi. Damla'yı hiç tanımıyordum mesela o gün ama. Damla, <laughs> tamam.
Begüm dersek lütfen.
Buralarda bunu duyurmaya başladık. Bu işte bizim dokuz Eylül'de yaptığımız toplantı, ilk toplantılardan birisi grup hakkında. E, ilk toplantılar çok çok fazla kalabalık geçiyordu.
Atakan, şu bilgisayarı sana alsana.
Herkes ben.
Sonra bak köylere girmeden önce köyle alakalı olduğunu söylemem lazım.
Down is your girl is old
Biz mesela temayı anlatıyoruz. E işte tasarım köyü falan filan, tamam da ne yapacaksınız? Yani pencere yapacak mısınız, kapı yapacak mısınız falan moduna giriyor böyle.
Hikaye için bir köyü seçmiş olmanız yine çok değerli, çok anlamlı bence. Montaigne bir şiir okuyorum şimdi, denemelerini tekrar okuyorum otuz sene sonra. Orada bir cümle var, size çok yakıştırdım. Diyor ki, en büyük erdem sürekli bir sevinçtir. Siz o sevinci yaşıyorsunuz, ne mutlu size. İlerim daim olsun.
East, east, Eastern wine and know the story of Wingwood Oriental glory. They smoked their beards and grinned, they swing into the dawn. Down is your girl is old hand, wing the eye, their peacock and then they learn to say, yeah, let's swing like elegant swing, swing.